Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte askeri oyuncaklarımı göstereceğim. O zaman hemen başlayalım. Öncelikle ben itfaiye otoparkım vardı. Bunu yaptım. Ah, almadım çünkü. Şunu şuraya takalım. Ay şunu şöyle şuraya takar mısın?
Nereye? Şuraya mı?
Evet, oraya tak. Şuraya kalsın. Ben de şuraya takayım. Şimdi şöyle öbür tarafa tak. Aha. Şimdi öbür tarafa takar mısın?
Ver. Evet, sen devam et.
Başlayalım o zaman. Öncelikle şeylerimizi yapalım. Böyle bir stop var. İki tane. Şimdi başka bir tane daha vardı. Nerede? O stop nerede? Stop veriyor. Ha. Arkadaşlar şöyle iki tane stopum var. Şöyle kapıya koyacağım bunları. Değil mi? Kapıda oluyor stoplar.
Evet. Tabii ki askeriyede her zaman kapıda bir durursun. Herkes giremiyor çünkü askeriyeye.
Aynen. Tek askeriye şeyler girebiliyor. Askeriye.
Görevliler girebiliyor.
Ambulans, polis girebiliyor. Polis de girebiliyor. Ha.
Girebilir.
Şimdi kapıya Türk bayrağımız, şanlı Türk bayrağımızı şöyle şuraya koyuyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bak hani burada delik var ya.
Evet.
Buraya aslında benzin yeri koyuyorduk. Kapıda Türk bayrağı olmalı.
Hmm. Tabii ki her zaman.
Böyle Türk bayrağımı koydum. Şöyle ters oldu. <gasps> Şöyle olsun.
Hı hı.
Siz de görün. Böyle bir özel aracımız var. Böyle özel araçlarla geliyorlar ya.
Hı hı. Zırhlı.
Evet, zırhlı. Burada zırhlı. Bu kar küreme aracı gibi bir şey.
Hı hı.
Önde kar küremesi var. Ama bu jip. Jip tarzı, siyah jip tarzı bir şey. Onu nereye koyalım? Bir dakika, bunu arabaları en son koyalım. Önce bir yerleştirelim.
Tamam, sen nasıl yapmak istiyorsan.
Fazla yer oluyor. Tabii şeyde de yıkanmalı değil mi? Böyle şeye gidip yıkanmamalı. İstasyonda yıkanmamalılar. Burada yıkanmalılar değil mi? Bak. Carvası. Araba yıkamacı.
Hı hı. Car wash.
Hayır.
Araba yıkama. Car. Tabii o İngilizce yazıyor.
Carfasi. Carfasi.
Car wash yani araba yıkama yeri.
Tabii askeriye yerlerde de araba yıkama yeri oluyor tabii, değil mi?
Ben hiç askeriye girmediğim için <laughs> bilmiyorum var mı yok mu. Vardır ama belki de.
Evet var. Ve şurada bir tane daha şanlı Türk bayrağımız var.
Hı hı.
Burada Komando Türkiye yazıyor. Yine şurada bir bayrağım var. Ve şurada şapkamda bir tane
Hı.
Türk bayrağım var. Komando Türkiye.
Sen komanda mı oldun?
Burada da bir.
Allah'ım inşallah o günleri de görürüm. İki pır pır. <laughs> Albay oluyor galiba.
İki pır.
İki tane yıldız.
Yorumları yazın. Bu ne işareti? Yorumlara yazın. Yorumlarınızı bekliyorum. Like atmayı da unutmayın.
Allah'ım büyümüş de. <laughs> Like istiyor. Abone istiyor. Allah'ım. Yerim seni.
Böyle bir askerimiz var. Yine kırmızı askerlerim var.
Evet, Türk askeri.
Ara benim birçok askerlerim vardı. Sen attın mı onları?
Olabilir, bilmiyorum. Eski <laughs> geçmiş zaman hatırlamıyorum.
Arkadaşlar ben eskiden oynuyordum. Birçok askerim vardı. Arkadaşım vermişti.
Evet.
Kayra vermişti.
50'ye yakın asker vardı değil mi?
He?
Düşman askeri vardı, Türk askeri vardı.
Türk askeri, düşman asker.
Hı hı.
Bu da onlardan biri. Herhalde bu düşman asker mi?
Yok, Türk askeri.
Kırmızılar Türk askeri, yeşiller herhalde. Şey falan. Ve işte bu. Böyle bir kamyonlar oluyor değil mi? Böyle kamyonlar.
Tabii ki olur.
Böyle bir kamyonumuz var. Altında tekerleği var şöyle.
Aa, ciddi misin? Gerçekten tekerleği mi var kamyonun altında? Oğlum, tabii ki tekerlek olacak. Ne olacak başka?
<laughs>
Tövbe yarabbim. Uçarak gidecek hali yok herhalde. <laughs>
Böyle gidiyor bu.
Nereye gidiyor?
<laughs> Ne kadar değişik ya.
Hadi biraz hızlan.
Şöyle üç tekerlekli bir aracımız var.
Evet, onlar füze falan taşımak için.
Aynen şöyle bir değişik camı var.
Hmm.
Bu bildiğin araçlardan değil. Arabaları en son koyacağım. <laughs> Tanıştırayım. Şuradan hani şunu verir misin?
Niye?
Şu kahverengi. Kahverengi uçak değil. Şu şu şu. Şu şu. Heh o.
Ha,
Şöyle bir aracımız var. Malzemeleri taşıdıkları. Eski püskü. Bunlar oluyor değil mi? Askeriyede.
olur olur.
Olur olur. <laughs> Bir cevap ver. Bu bak tekerleği yamuk gidiyor.
Biraz hızlan anne.
Tamam, hemen şöyle trene geçelim.
Hı hı.
Böyle bir trenimiz var. İçinde şöyle askerimiz var. Böyle gidiyor. Bunun vagonları da var. Şöyle göstereyim. Anne buraya gösterir misin? Heh. Şöyle bir askerlerin eşyalarını taşıdıkları yine bir aracımız var. Bunları çekiyorlar değil mi?
Evet.
Trende çekiyorlar. Şuradan şöyle otobüsü verir misin? Otobüsü. Bu Airport otobüsü, yani büyük Airport büyük.
Askeri personeli taşıyan servis olabilir o.
Aynen ben bunu öyle yaptım. Aslında ben bunu Bodrum'dan aldım, Otobüs Shop'tan.
Hı hı.
Bodrum'a gitmiştim tatilde. Bu da artık yerleştireyim yani.
Yerleştir bence de artık.
Otobüs üstte kalsın.
Bu şöyle füze de burada mı kalsın?
Koy işte uygun yerlere yer.
Füze şurada kalsın bak şurada. Şöyle şurada füze kalsın. Burada askerimiz kalsın bir tane.
Nöbetçi asker o da.
Kapıda dursun hatta.
Kapıda kalsın.
Aa dur bir şey unuttu. Kapıyı ver.
Hı.
Şanlı bayrağımızın yanında şöyle dursun. Değil mi?
Hı hı.
Bak anne ne güzel. Aa bak şey gibi oldu. Bak değil mi?
Evet.
Bunu böyle koyalım. Stoplarımız var. Bir tane dubayı şöyle koyacağım. Çimlere basmasınlar diye. Bir tanesini de şöyle koyayım. Şuraya. Buradan geçmek yasak. Şöyle koyayım. Artık buradan geçmeyi yasakladım.
Evet.
Şuradan tabancayı alayım. İşte bir tane askerimin tabancası var. O da bunun çantası. İçine sığmıyor ama. Bunu hemen şöyle koyalım. Bunu üst kata koyacağım ya. Ama şunu şöyle.
Cephanelik olması lazım. Oraya koyman lazım. Az silahlar. Onlar cephanelikte duruyor.
Ve bir tane
<laughs> Ah ne alaka?
at ne alaka anne? At ne alaka de? Harbi ne at ne alaka?
İşte bilmiyorum ne alaka.
Tuk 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 tuk. Onu üste koyacağız tabi. Sen şuraya bağlayayım ben seni. Sen burada kal. Bak sakın gitme, seni gebertirim. <laughs> Zaten benim için önemlisin. İki tane şöyle uçağımız var. Kurtarma aracı. Oxford T-42'ler aracımız.
Hı.
Bunlar herhalde oluyor. Renginden koydum ben bunu. Şurada da nazar boncuğumuz var değil mi?
Ah, nazar değmesin.
<gasps> Uçağa nazar değmesin. Allah korusun yine nazar değmesin çünkü uçaklar düşüyor değil mi? Haberlerde görüyoruz.
Evet.
Hatta helikopter düşmüş.
Evet. Hı.
Haberlerde kaç kişi ölmüştü ya. Üzüldüm.
Uçak tehlikeli.
Aynen. Helikopter düşmüştü.
Ben çok uçaktan çok korkuyorum.
Ben de uçaktan korkuyorum.
Şansıma da hep cam tarafı denk geliyor. Hep o yüzden koridorda oturuyorum. Aşağı bakamıyorum uçaktan.
Ben aşağıya bakıyorum. Ben daha uçağı seviyorum ama askerlerimize üzülüyorum.
Tabii ki o ayrı bir şey. Allah korusun hepsini.
O ayrı bir şey. Allah korusun. Başımıza neler geliyor ya. Bunu şöyle şuraya koyalım değil mi?
Koy istediğin yere.
Cephanelik yeri. Şunu şöyle şuraya koyayım. Ayağa kalktım. Bu bir vagon üstte kalsın değil mi? Şöyle. Üstte yer kalmadı ya. Hepsini üste koydum.
Bura askeriye değil mi şimdi?
Evet, askeriye bölge. Tabii önleme karşı Allah korusun uçak uçak patlar, bir yer patlar değil mi? Füzeler. Bir yer yan.
İtfaiye mi?
İtfaiye koyacağım şuraya. Şöyle önlem olarak itfaiye koydum. Şu uçak şöyle. Şunlar önde kalsın. Şunlar önde kalsın. Bunlar ikisi F-16.
Evet.
Şunlar.
Şuraya bağlayayım. Bunlara bağlanıyor. Göstereyim. Oy, nasıl?
Keşke onu daha önce taksaydın.
Aynen ya, aman boş ver. Bunlar böyle takılıyor. Böyle cüf cüf cüf. Allah. <laughs> Özür dilerim. Özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Vagonlar ah bir usludur. Sağ günde kaza yaptırdım yanlışlıkla vagonlarla. Şu da şöyle kalsın. Sırayla koyayım. Bir tane daha vardı, onu da şöyle koyayım. Bunu şöyle. Bunu şöyle koyalım. Özel. Benzin yeri olmaz herhalde. Şunu şöyle koyalım. <laughs> Oraya koydum. Böyle şurada tank dursun.
Evet.
Kapı çok önemli.
Çok girişler çok önemli.
Gizli gizli girişler olabilir değil mi? Şuraya park yasak işaretini koyalım.
Tabii ki park edeme. Askeriye bölgeye girmek yasak zaten.
Park yasak. Buraya park yasak işareti.
Tabii ki park etmek yasak, izinsiz girmek yasak.
Aynen, eğer bir şey askersen girebilirsin.
Hemen dur diyorlar girişte.
Girişte görevli oluyor tabii birçok.
Nöbetçi askerler oluyor, görevli askerler oluyor.
Tüh.
Soruyorlar niye geldiğini.
Dün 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 işte bitti. <laughs> Bak anne göster bakalım.
Bitti mi? Çok güzel oldu.
Çok karışık oldu ya. Şurada şöyle.
Hmm,
Bayağı güzel oldu ama.
evet.
Şık durdu bak.
Hmm. <laughs>
Ne güzel. Arkadaşlar bu videoda böyle olsun. Uzun bir video oldu. Görüşürüz diğer videomda. Unutmadan önce bir tane daha bir şey göstermek istiyorum sizlere. Şöyle bir arabam var.
Hmm.
Bakın şöyle. Bu ambulans da eskiden biliyordunuz değil mi? Bu eskiden ambulanstı.
Evet.
Şöyle göstereyim. Buraya Türk bayrağı falan yapıştıracağım.
Hmm.
Diğer videomda görüşürüz.